Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalına hoş geldiniz. Annemin Örgü Dünyası evinden kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle sadece 4 sıradan oluşan harika güzel bir iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Bu güzel modeli sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz şöyle hemen iplerinizi alın, şişlerinizi alın, buyurun hep birlikte yapalım. Ören bayanın şöyle orta kalınlıkta bir ipini kullanacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Ören bayanın orta kalınlıkta bir ipi. Şişlerimde her zaman kullanmış olduğum 3,5 milim şişler arkadaşlar. Evet, ilmek sayılarım 2 ve 2'nin katları sevgili hanımlar. Ne yaparsak yapalım bu desenden 2 ve 2'nin katlarıyla yapacağız. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 ve 2. Evet, şimdi desenimizin kurulumuna geçelim. Modelimiz hem kolay hem çok basit dediğim gibi arkadaşlar. Sizler de benimle birlikte yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olup yorum ve beğenilerinizle de destek verebilirsiniz. Kenar ilmeğimi yeni başladığım için ördüm. Şöyle bir sıra düz örgü yapıyorum. Burası hazırlık sırası. Ben desenimi ön yüzde kuracağım arkadaşlar. Burası hazırlık sıramız. Şöyle tüm ilmekleri bir sıra düz olarak örelim. Evet, yelekler, hırkalar, süveterler, atkılar, bereler yapabileceğiniz, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz harika bir model anlatacağım arkadaşlar. Evet, şöyle bir sıra düz örgümü yaptım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Sizler yelek ve hırka yapacağınız zaman burada kenar patlarını ayarlayın arkadaşlar. Şu kenarda kenar patlarınızı ayarlayın. Buradan sonra gelen ilmeği de model ilmek sayısına göre ayarlayın. Evet, şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi sıra sonuna kadar modelin birinci sırasındayım. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bakın, sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, sizler de dediğim gibi yapabilirsiniz bebeklerinize, kendinize, çocuklarınıza, herkese yapabileceğiniz, hediyelikler yapabileceğiniz oldukça kolay ve güzel bir model dedim arkadaşlar sizlere. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle bir sıra düz ördüm. Şimdi modelin ikinci sırasındayım ve arka sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. 2 ve 2'nin katlarından oluşan ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum.
Evet, modelimin ikinci sırasında ters olarak ördüm. Şöyle bir görüntümüz oluştu bakın. Sizler lastik modeli yapacağınız zaman dilediğiniz lastik modelleri yapabilirsiniz. Ben şöyle bir sıra arka yüzde düz örgü yaptım arkadaşlar. Evet, modelin üçüncü sırasındayım ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın iki tane ilmeğim var. 1, 2. Bu iki ilmeğin ikisini birlikte örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Bu iki ilmeği bir kez daha örüyorum. Yani iki ilmekten iki ilmek yapıyorum. Yani aslında bir sonraki sırada ilmeğimizin boyunu uzatmada kullanacağız. Evet, iki ilmeğin ikisini beraber örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. İki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bu şekilde. Dilerseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. 1, 2 ilmeğim var bakın. 2 ilmeği aldım. 1, 2 kere dolayabilir. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bakın iki ilmeği birlikte alıyorum. 1, 2 doluyorum. İkisini birlikte örüyorum. Ama benim bu şekil benim her zaman kolayıma gider. Bir kere örüyorum bakın. Aynı ilmeği bir kez daha örüyorum. Hem daha düzgün duruyor hem de daha kolay oluyor. Evet, bu şekilde benim kolayıma geliyor. 1, 2, aynı ilmeği iki kere dolamaktansa aynı iki ilmeği iki kere örüyorum. Evet, son kez yapıyorum. 1, aynı ilmeği bir kez daha örüyorum bakın. 2, 2 ilmekten 2 ilmek yapıp bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şimdi modelimizin 3. sırasında da bakın bu şekli verdik. Modelin 4. ve son sırasındayız. Modelimizin 4. sırasında ve son sırasında kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ilmekleri doladığımız ilmeklerimiz bunlar. Bir kere düz örüyorum ve şu şekilde bırakıyorum. Hemen bıraktığım ilmeğin önündeki iki ilmeğin arasından bakın şu ilmeği alıyorum. Şu şekil takıyorum, bir düz ilmek örüyorum. Yani kestiğimiz ilmeği burada arttırdık. Burada iki ilmek yaptık, iki kere başını doladık ya arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Biz bunu uzatmada kullandığımız için bu şekilde uzatmada kullanıyoruz. Bir kez örüyoruz. Bu aradan da bir ilmek daha alıyoruz ve şöyle takıyoruz. İki ilmek oluyor. Evet, aradaki ilmeği de ördük. Tekrar iki kere ördüğümüz ilmeği örüyorum ve ilmekleri bıraktım. Yine aradan bakın şu ilmeği alıyorum, takıyorum tekrar. Bir ilmek örüyorum. Tekrar iki kere ördüğüm ilmeği bir kere örüyorum. Şu aradan şu şekilde bir ilmek alıyorum. Bunu da düz olarak örüyorum. Evet, yine iki ilmeği olan ilmeğimizi bir kere örüyorum, bırakıyorum. Kolay geliyorsa siz arkadaşlar şu şekilde de örebilirsiniz. Böyle takmak yerine mesela böyle ya, şu şekilde de alıp örebilirsiniz. Evet. Böyle çok geniş duruyor ama ördüğünüz zaman toplayacak arkadaşlar.
Bir düz örüyorum. Bıraktım. Şu aradaki ilmeğimi de ördüm. Yine bir düz örüyorum. Ve bu son iki ilmeğin arasındaki ilmeği örmeyi unutmuyoruz arkadaşlar ki ilmeğimizde eksilme olmasın. Evet, ilmeğimizi ördük. Çünkü bu başta örmediğimiz için bu sonda örüyoruz. Evet, kenar ilmeğini de şöyle ters olarak ördüm. Evet, modelimizin dördüncü sırasında da bu işlemi yaptık. Bir kez modeli ben sizlere anlatmış oldum arkadaşlar bakın. Model ilerledikçe kendini gösteren hem güzel hem şık harika bir model. Şöyle bir kez daha yapalım modelimizi arkadaşlar. 4 sırada kendini tekrar ediyor. Yani modelimizin birinci sırasını şöyle bir göstermek istiyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın tüm sırayı düz olarak örüyorum. Birinci modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde kuruyorum. Tüm sırayı düz olarak örüyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar düz olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde yaptık. Bakın burada birinci sırayı nasıl kurduysam burada da birinci sıramızı o şekilde kurduk. Evet, modelin ikinci sırası ve arka sırasında tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, kanalımızı yeni keşfeden arkadaşlar varsa ben Selma Aydın, Annemin Örgü Dünyası kanalındasınız arkadaşlar. Hem kolay hem güzel modellerle bazen çok çok kolay, bazen çok gösterişli, bazen zor da olsa güzel modelleri sizlerle paylaşıyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Evet, ikinci sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız. Modelin üçüncü sırasında kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine buradaki yaptığımız şekli vereceğiz. Bakın bu iki ilmeği ikisini beraber ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. İki ilmeği bir kez daha örüyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez daha örüyorum. Şu şekilde. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez daha örüyorum. İki ilmeğimi bir kez örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez daha örüyorum. Yani biraz önceki modelde de gösterdiğim gibi bakın 1, 2. Bu şekilde yaptığımız zaman da aynı işlem oluyor. Bakın 1, 2, Evet. Yine bak 1, 2. Aynı işlem yapmış olduk. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modelimizin 3. sırasında da bu işlemi yaptık. Modelin 4. ve son sırasındayız. Modelin 4. ve son sırasında hemen burada bakın düz olarak örüyorum. İki kere doladığım ilmeği bir kez ördüm. Hemen bu iki ilmeğin arasındaki ilmeği boynundan atarak örenler için böyle takarak örmeleri daha kolay olur. Bir kez düz ördüm. Yine iki kere doladığım ilmeği bir kere düz ördüm ve bırakıyorum. Hemen şu aradaki ilmeği şişime takarak düz örüyorum. Bu aradan ilmek almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Sadece modelin ilk başında düz olarak örüp sonrasında yapıyoruz. Sonunda da mutlaka iki ilmeğin arasında yapıyoruz. Unutmayalım. Evet, bir kez düz örüyorum. İki ilmeğin arasından da bir ilmek alıp örüyorum. Bir kez düz örüyorum. İki ilmeğin arasından da bir ilmek alıp örüyorum. Bir kez düz örüyorum. İki ilmeğin arasından da bir ilmek alıp örüyorum. Bir kez düz örüyorum. İki ilmeğin arasından da bir ilmek aldım ve ördüm. Bakın başta yapmamıştım. Burada başta yapmamıştım. Sonda arttırdım. Evet, hemen bu şekilde. Evet, modelimizin dördüncü ve son sırasında tamamlamış oldum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hem kolay hem güzel hem de hızlı ilerleyen bir modeli birlikte iki modelini yapmış olduk. Şimdi modelin ilerlemiş halinde görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi hem kolay hem güzel hem de hızlı ilerleyen, hem şık hem kolay güzel bir örgü modeli arkadaşlar. Şöyle sadece 4 sırada oluşuyor. Çok kolay. Şöyle çocuklarınızda kendinize yapabileceğiniz harika bir örgü modeli arkadaşlar. Arkadan görünümü de bu şekilde. Beğendiğinizi düşünüyorum. Hoşunuza gittiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bir yelek modeli gibi hazırladım ben. Sizler dilediğiniz örgü modellerinde kullanabilirsiniz şu desenimizi. Yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, atkılarda, berelerde, çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz harika, güzel, şık bir örgü modeli sevgili hanımlar. Bu deseni kaçırmayın diyorum. Evet, bir modelimizin daha sonuna geldik. Yepyeni örgü modellerinde tekrar birlikte olmak üzere. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun diyorum. Sevgili hanımlar, İnşallah modelimi beğendiyseniz şöyle bir beğeni bırakmayı, küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Evet, yepyeni örgü modellerinde tekrar bir arada olmak üzere. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.